Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Yaklaşık sekiz günden bu yana avukatlık kanununa ilişkin, barolara ilişkin düzenleme ile ilgili sayısız konuşmalar yapıldı. Bu yürürlük maddesinde ben sormak istiyorum. Bu kanun değişikliğine neden ihtiyaç duydunuz? Demokrasilerde kanunlar toplumun ihtiyaçları, toplumun genelinin ihtiyaçları ya da taleplerine göre şekillenir. Ama otoriterleşen rejimlerde rövanşist anlayışla kanunlar yapılır. Şimdi ben sizlere bu kanunu neden değiştirme gereği duyduğunuza ilişkin birkaç soru sormak istiyorum. Türkiye hukukun üstünlüğü endeksinde yüz yirmi altı ülke arasında yüz dokuzuncu sırada. Bu kanunu değiştirdiğiniz zaman birincilik kürsüsüne mi çıkaracaksınız Türkiye'yi? Hayır. Hakim ve savcıları atamada liyakat ve bağımsızlık sıralamasında Türkiye sonuncu sırada. Acaba altın, gümüş ya da bronz madalya mı takılacak bu kanun geçtiğinde? Elbette ki hayır. Vatandaşların yargıya ve mahkemelere güven endeksinde yüz altmış yedi ülke içerisinde iki bin dokuzda otuz birinci sırada iken iki bin on dokuzda maalesef yüz üçüncü sıralamaya gerilemişiz. Yani Ürdün'den bile kırk altı sıra geriye düşmüşüz. düşmüşüz. Şimdi soruyorum, bu kanun çıktığında şampiyon mu olacak Türkiye hukukun üstünlüğünde, yargı bağımsızlığında ya da vatandaşın yargıya güveninde? Ya da bu kanun değişikliğiyle ayda beş yüz seksen üç lira gelirle geçinmek zorunda kalan aç yatan vatandaşlarımızın, on bir milyon yurttaşımızın gelirinde bir artış mı olacak? Geçtiğimiz hafta kasaba giden, kıymanın bir kilo kıymanın fiyatını soran ve fiyatı duyduğunda eziklikle, mahcubiyetle elindeki parayı sımsıkı sıktıktan sonra açıp beş liralık kıyma ver diyen teyzenin bu mahcubiyetini ve bu mahcubiyetten öfkesini mi ortadan kaldıracak? Elbette ki hayır. Değerli milletvekilleri, bu kanunla sizler otoriterleşen iktidarınızı güçlendirmek, gitmekte olan koltuğunuza tekrar tutunabilmek amacını taşıyorsunuz. Şimdi günlerdir İstanbul Barosu, Ankara Barosu, İzmir Barosu'ndan bahsediyorsunuz ve İstanbul Barosu'na ilişkin sayısal veriler veriyorsunuz. Şimdi bu İstanbul Barosu neler yapmış? Birkaç başka sayısal veriyi sizlerle paylaşacağım. iki bin on dokuz yılında İstanbul Barosu'na hak ihlali yaşayan on iki bin dört yüz iki kadın başvurmuş ve bu kadınların tamamına ücretsiz avukat atanmış. iki bin yirmi yılının daha ilk altı ayında üç bin sekiz yüz yirmi üç kadına çıkmış. İstanbul Barosu Şule Çet dosyasını hatırlarsınız değil mi? Delil yetersizliğinden takipsizlik kararı verilen ve sanığı serbest bırakılan davada İstanbul Barosu ve kadın derneklerinin mücadelesiyle yeniden dava açtırılmış ve Şule Çet'in ölümüne neden olanlar cezalandırılmış ve tutuklanmıştır. İzmir Barosu Menderes'te okul müdürlüğü yapan, kırk yıldır aynı okulda görev yapan vatandaşın, zatın çocuklara cinsel istismarın davasına müdahale olmuş ve en ağır dava zararı, en ağır cezayı almasını sağlamışlar. Serviste unutulan Alper Sekin bebeğin, çocuğumuzun on beş günlükken cinsel istismara, adı dahi konulmadan cinsel istismara uğrayan bebek Tatar'ın davasında İzmir Barosu müdahale olmuş ve sanıklarına en ağır cezanın alınmasını sağlamış. İzmir Dikili'de kocası tarafından baltayla öldürülen Işık İkizoğlu'nun, İzmir'de boşandığı kocası tarafından öldürülen Serpil Erfındık'ın, İzmir Tire'de dört yaşındaki çocuğunun gözleri önünde bıçakla öldürülen Müzeyyen'in davalarında İzmir Barosu aktif olarak rol almış ve müdahale olmuş. Ankara Barosu başta Atatürk Orman Çiftliği talanına dur demek için sayısız doğa katliamlarında sizlerin önünde en büyük engelleri çıkartıp hukuki mücadele vermiş. Daha geçtiğimiz günlerde Damat İstanbul davası, Damat İstanbul için, rant projeniz için Ankara, Bursa, Antalya, Balıkesir, Aydın, Gaziantep, Şanlıurfa, Yalova, Artvin, Mersin, İzmir gibi birçok baro dava açmış. Yani sizlerin Türkiye Cumhuriyeti'ni dönüştürmek istediğiniz anlayışın karşısında dimdik, onurluca o cübbeli altında avukatlarımız ve o barolarımız duymuş. İşte bu nedenle rövanş almak istiyorsunuz. Değerli milletvekilleri, barolar Cerattepe'dir. Barolar Kaz Dağları'dır. Barolar
Buyurun toparlayın.
Barolar Karaman'da tacize uğrayan çocuklarımızdır. Barolar Aladağ'da yanan canlarımızdır. Barolar aynı zamanda vurmayın ölüyorum diyen ve hunharca öldürülen Ali İsmail Korkmaz'ın adalet mücadelesidir. Barolar, barolar çocuğumu keşke dövmeselerdi, Alişimin çok canı yanmış, keşke kurşunla vursalardı diyen annesi Emel Hanım'ın mücadele yoldaşıdır. Evet, biraz sonra bu kanunun oylamasında eller havaya kalkacak. Ama şunu açıkça ifade etmek isterim ki bugün burada avukatlık kanunun, baroların bölünmesine, bu ülkenin bölünmesine evet oyu verenler iki bin on üçte aynı menzile yürüdüğünüz FETÖ terör örgütünün hayalini gerçekleştirenler olarak sizleri tarihe yazacak. Bizleri de.
Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Aynı zamanda buradan hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağına, namusu ve vicdanı üzerine and içmiş ve bu yemine bağlı kalan, günlerdir yürüyen, günlerdir haykıran, gazlanan, coplanan, adliyeler önünde oturan, meclis önünde sabahlayan seksen baro başkanımızı ve bütün avukat arkadaşlarımı, meslektaşlarımı da saygıyla selamlıyorum. Ne getiriyor bu teklif? Çoklu baro sistemini getiriyor özetle ve temel olarak. Diğer bütün maddelerde hemen hemen bu sistemin uyarlaması ile ilgili. Şimdi amaç ne? Seçimle biz barolara hakim olamıyoruz. Baroları nasıl ele geçirelim? Kendimize yeni barolar kuralım. Şimdi baroların kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşu olduğunu günlerdir anlatıyoruz. Kamu kurumları nasıl bölünemiyorsa kamu kurumu niteliğindeki barolarda e, yargının bir parçası olan, savunmanın kutsal e, görevini yerine getiren barolarda bölünemez, parçalanamaz değerli arkadaşlar. Bu ülkenin üniter yapısına aykırıdır. Bu anayasaya aykırıdır. Bu bölücülüktür. Bundan en kısa zamanda pişmanlık duyacaksınız. Diğer yasalarda olduğu gibi yine vazgeçmeye çalışacaksınız. Şimdi daha önce de şöyle bir örnek de vermiştim komisyonda. K H K'larla bir sürü hukuk derneği kapattınız. Bir sürü, sizin de mutlaka aranızdaki hukukçuların üye olduğu dernekler vardı. Şimdi bu paralel baroyla aslında bu yapıların önünü açıyorsunuz. Bakın bir örnek vereceğim. on beş Temmuz'dan sonra o birlikte üye olduğunuz dernekteki avukatlarla birbirinizin telefonlarını açmadınız, biliyor musunuz? Evet, savunmak için bizim ceza hukuku hocamız derdi ki Cicero'dan başka kimse kendisini çok iyi bir şekilde savunamaz. Herkesin savunmaya ihtiyacı var, avukatların da savunmaya ihtiyacı var. Bir gün savunmaya ihtiyacınız olduğunda belki kuracağınız paralel barodan arkadaşlarınızı arayamayacaksınız. Belki onlar sizin telefonlarınızı açmayacak. Yapmayın bunu. Doğru bir şey değil. Bunları yaşadık, siz yaşadınız. O yüzden e, buradan bu teklifin hala geri çekilmesi mümkün. Çekilmesini bir kez daha hatırlatıyoruz. Şimdi çok hazin, çok acı. İstanbul işgal altındayken Yunanlar İzmir'e çıktığında İstanbul'da Sultanahmet'te miting düzenlenebiliyor. Miting düzenleniyor, protestolar yapılıyor ama avukatlar kendilerini ilgilendiren bu yasayla ilgili görüş bildiremedikleri gibi, hazırlık aşamasında hiçbir şekilde kendilerine sorulmadığı gibi meclise gelemiyorlar. Bin bir türlü e, mücadele verdiler meclise girmek için komisyonda görüşülürken, bugün dilekçe vermek için maalesef engelleniyor, engelleniyorlar. Yapmayın değerli arkadaşlar, işgal altındaki İstanbul'da bile Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına bu reva görülmemiş bu davranış. Bu doğru bir şey değil.
Evet, şimdi barolarda, evet ben de daha önce konuşan arkadaşlarımız gibi yönetimlerde görev aldım. Barolarda siyaset olmaz. Barolarda mesleğin ilkeleri olur, mesleğin onuru olur, mesleğin kuralları olur. Hangi arkadaşımıza eğer bir saldırı gerçekleşmişse siyasi görüşüne bakılmaksızın hep birlikte omuz omuza yanında olduk, mücadele ettik, aynı baro odasında oturduk, aynı hukuksuzluğu eleştirdik, aynı hakim hakkında konuştuk. Ne zaman bir meslektaşımızın sorunu olsa hiçbir şekilde ayrım gözetmeksizin hep beraber yanında durduk, durmaya devam ediyoruz. Ama bu yasa geçerse bu olmayacak. Baro odaları bile ayrılacak, barolar ayrılacak ve bu ülkeye de sirayet edecek. O yüzden e, bu yasa teklifi savunmayı bölmüyor sadece, baroları bölmüyor, ülkeyi bölüyor değerli arkadaşlar, ülkeyi bölüyor. Genç arkadaşlarla ilgili içine bir de şeker katmışsınız. Bütün böyle bu e, zehirli yasalarda yaptığınız gibi. Genç arkadaşlarımın çok fazla sorunu var. Günlerdir anlattık. Baroların kesesinden onlara bir iyilik yapmayın. Gelin o zaman kendi kesenizden yapın. İktidarın topladığı vergilerden fedakarlık yapın. Yeni büro açan arkadaşlardan vergi almayın beş yıl. Ondan sonra primlerini düşürün, K D V'yi düşürün, C M K tarifesini avukatlık asgari ücret tarifesine eşitleyin. İşçi avukatlarla ilgili bir yönetmelik çıkmıştı. İptal edildi. Taban ücretini belirleyin. İnsani koşullarda mesleğin vakarına yakışır bir şekilde mesleklerini icra etmesini sağlayın. Gelin bunları yapalım. Biz de inanalım sizin samimiyetinize ama samimi değilsiniz. E, meclis ara verecek. Önümüzdeki Ekimlerde de seçimler var. Apar topar e, korona morona hak getire bir an önce yetiştirelim, baroyu ele geçirelim anlayışıyla iki haftadır burada e, bu çalışmayı sürdürüyorsunuz. Bu teklif hukuk devleti ilkesine aykırı, bu teklif hukukun üstünlüğüne aykırı, bu teklif yargı bağımsızlığına aykırı, savunmanın kutsallığına aykırı, üniter yapımıza aykırı, vicdana aykırı, anayasaya aykırı, insanlığa aykırı diyorum. Ve tek, te, bu teklifi reddediyoruz. Sizler de red verin diye son bir kez çağrıda bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.